Bereketli olmasını diliyoruz. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Tarım ve Orman Müdürümüz, Sayın Yağlık Tohumlar Kooperatif Başkanlarımız, Sayın Tarım Kredi Kooperatifleri Bölge Müdür Yardımcılarımız, değerli çiftçilerimiz, çok kıymetli basın mensuplarımız. Tarımsal üretimin, gıda güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz bu günlerde çiftçilerimize yaptığımız desteklemelere bir yenisini daha ekliyoruz. Bakanlığımız, Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz, İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüz, üreticimizin, çiftçimizin her gününde yanında olmaya devam ediyor. Dağıtımını gerçekleştireceğimiz yağlık ayçiçeği tohumlarının üreticimize, şehrimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Ali Ulvi Özerden'i kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Katkılarıyla bakanlığımızca yürüttüğümüz proje kapsamında ilimizde yağlık ayçiçeği yetiştiriciliğinin genişletilmesi, desteklenmesi kapsamında üretim %65 oranında hibeli tohum desteği sağlamaktayız. 2 milyon 660 bin TL tutarındaki proje tutarımızın %50'sini bakanlık kaynağımızdan, %50'sini de yerel kaynaklardan temin etmekteyiz. Projemizle birlikte ilimizde yaklaşık 30 bin dekarlık bir üretim alanı hedefliyoruz. Bu kapsamda 1000 üreticimize 10.640 kilogram tohum dağıtımı gerçekleştireceğiz. Bu tohum dağıtımında bir projemizde bize yardımlarını esirgemeyen Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye'mize, şahsım, kurumum ve üreticilerimiz adına çok teşekkür ediyoruz. Yine ayrıca tohum tedariki noktasında bizlere katkı sunan Tarım Kredi Kooperatifi Bölge Müdürlüğümüze, Yağlı Tohumlar Kooperatiflerimize ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Projemizin ilimize, çiftçimize hayırlı uğurlu olmasını, bereketli olmasını temin eder. Saygılar sunarım.
Efendim, Sayın Müdürümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, geliştirdiği projelerle Sakarya'mızın tarım potansiyelini güçlendiren Büyükşehir Belediye Başkanımız Yüksek Ziraat Mühendisi Sayın Ekrem Yüce Beyefendi'yi konuşmaları yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım, buyursunlar lütfen.
Çok saygıdeğer valim, çok değerli AK Parti Adapazarı İlçe Başkanım, çok değerli muhtarlarımız, kıymetli üreticilerimiz, çok değerli çalışma arkadaşlarım ve kıymetli basın mensupları. Her birinizi bu güzel Ramazan ayının mağfiret günlerinde rahmetle, bereketle, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun inşallah. Değerli katılımcılar, nasip olur inşallah biraz sonra bu yağlı ayçiçek tohumunu sizlerle buluşturmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu münasebetle malum olduğu üzere yaşanan küresel salgın, iklim değişikliği, savaş, küresel ekonomik krizler gibi sebeplerle kendi kendine yeten şehirler kavramı ortaya çıkmış ve iyice yaygınlaşmaya başlamıştır. Bugün dağıtımını gerçekleştireceğimiz yağlık ayçiçeği tohumu ile kırsal kalkınmaya ve çiftçimize bir nebze destek olmayı hedefliyoruz. Bir endüstri bitkisi olan ayçiçeği üretimiyle tarım sanayi entegrasyonuna katkı sağlamayı hedef olarak koyduk. Sakarya sanayi kampüsleriyle iç içe bir şehirdir. Toprak ve iklim yapısı tarımsal üretime uygun olan, yenilenebilir enerji kaynaklarının farklı çeşitlerinin üretebildiği ve tüketebildiği şehrin adresi Sakarya'dır. Değerli katılımcılar, karayolları, demiryolu, deniz yolu ve havayolu taşımacıyla entegre yapısı sayesinde tüm dünyada ulaşılabilir bir şehir olan şehir ismi yine Sakarya'dır. Şehrimizin sahip olduğu bu avantajları en iyi şekilde değerlendirmek ve yarınların güçlü Türkiye'sine hazırlamak zorundayız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin tarımsal üretimine sahip olduğu payı geliştirmek, tarımsal üretimde sanayi entegrasyonu sağlamak ve ürün çeşitliliğini çoğaltmak için pek çok proje yürütüyoruz. Üreticilerimizin dahil olduğu eğitimler düzenleniyor, çiftçilerimizle birlikte projeler yürütüyor, yaptığımız yeniliklerle üreticilerimize örnek oluyor, çiftçilerimizin ihtiyaç duydukları ekipman, yer, ürün ve pazar gibi konularda kendilerine destek oluyoruz. Kıymetli katılımcılar, malumunuz olduğu üzere ülkemizde en çok tüketilen yağ çeşidi ayçiçek olduğunu biliyoruz. Ancak tüketim ve üretim arasında zaman zaman dengelerde sapmalar olabiliyor. O münasebetle haliyle mutfaklarımızın en çok tüketilen bu ürünün ekonomik dalgalanmalardan etkilenmemesi için arzı arttırmamız gerekiyor. O münasebetle Türkiye'deki ayçiçek ekim alanlarının %73'ü Trakya ve Marmara'da, %13'ü İç Anadolu'da, %19'u Karadeniz'de, %3'ü Ege'de ve %1'i de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bulunmaktadır. Sakarya'mızda içinde bulunduğu Marmara bölgesi ayçiçeği tarımı için önemli bir avantajdır. Bu avantajı fırsata çevirmek adına Sakarya'mızda 25 bin dekar olan yağlık ayçiçeği üretim alanının 30 bin dekara çıkartmak için bir çalışma yürütmekteyiz. Bu çalışmayı malum Tarım Orman Bakanımız başta olmak üzere ve Sakarya'mızda Sakarya'nın amiri ve baş tacımız, iyi ki burada olmasından memnun olduğumuz Sayın Valimiz koordinasyonunda, aynı zamanda bu işleri tarımsal olarak da yürüten Tarım İl Müdürlüğümüz, İl Müdürümüz ve ekipleri ve Büyükşehir'in Tarımsal Dairesi ve bütün ekipleri. Bizde daire ayrımı yok. Tarım deyince bütün ekipler tarımcı. Her şey ne derler? Bütün yollar hani Paris'e çıkar derler. Bize bütün yollar tarıma çıkar. Altyapıda tarıma çıkar, üst yapıda tarıma çıkar, asfalt da tarıma çıkar, sosyal etkinlik tarıma çıkar, kültürel faaliyet tarıma çıkar. Sakarya'da ne yapılıyorsa bunun gideceği adres tarımdır, tarım olacaktır inşallah. O münasebetle çalışmalarımızı işte Sakarya'mızda da Sayın Valimizin koordinasyonunda yürütmeye gayret gösteriyoruz. Valim de bu konularda oldukça ilgili ve oldukça hassas. O da bizim için, şehrimiz için bir avantaj olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli katılımcılar, bu çerçevede bugün hep birlikte çiftçilerimize, 1000 çiftçimize 10.640 kilogramlık ayçiçek tohumu dağıtımının törenini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla Sakarya'daki Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman üreticilerimizin yanında olduğumuzu bir daha belirtmek istiyorum. Destekler için Sayın Bakanımıza, Sakarya Valimize ve Tarım İl Müdürümüze, işbirliğinde çalıştığımız Tarım İl Müdürümüze ve çalışmalarına ve bütün muhtarlarımıza, Ziraat Odası Başkanımıza konuşmamın başında bağışlasın, birden atladık. Ziraat Odası hem Adapazarı hem de Serdoğan Başkanımıza ve diğer bütün sivil toplum kuruluşlarının başkanlarına bu projenin hayırlı olması temenni ediyorum. Bu Ziraat Odası Başkanı dedim ki sen mısırcısın, niye ayçiçek ekmiyorsun? Ekerim, hazırım, yerim de var ama dedi. Sadece ben ekersem kuşlardan bunu kurtaramam. Sadece kuşların yemi olur. Ama bir toplu bir proje gibi belirli bir alanda ekim belirlenirse ben varım dedi. Sağ olsun burada ayaküstü bir konuşma yaptık. Onunla ilgili Sayın Ziraat Odası Başkanı da aynı zamanda mısırcı olduğu gibi binlerce dekar mısır ekiyor. Ona aynı zamanda ayçiçek ektireceğiz. Bir alanı, ortak bir alanı belirleyip aynı zamanda ayçiçek ekicisi olmasını temenni ediyoruz. Ben bu duygularla ürünlerimizin bol, kazançlarımızın bereketli ve huzurumuzun olmasını izzetli şerefimizle ve güzel Ramazanımızda hayırlı bir şekilde geçirmeyi, bayrama kavuşmayı temenni ediyor. Her birinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, ülkemizin ve şehrimizin en önemli sektörlerinden birinin tarım sektörü olduğunu her zaman ifade eden Sayın Valimiz Çetin Oktay Kaldırım Beyefendi konuşmaları yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Valim buyursunlar lütfen.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli İl Müdürümüz, çok değerli Ziraat Odaları Başkanlarımız, çok kıymetli çiftçilerimiz, üreticilerimiz, Büyükşehirimizin kıymetli çalışanları, bürokratları, değerli basın mensupları, değerli vatandaşlarımız, ben de sizleri böylesine bereketli, hayırlı bir program vesilesiyle ve böylesine güzel bir Ramazan gününde, güneşli bir günde saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Tabii burada tarımın üstadı Büyükşehir Belediye Başkanımız ifade ettiler. Hem tarımın önemini hem dünyada aslında yaşanan bir gıda krizinde gıdanın önemini, toprağın önemini, üretimin önemini güzel ifade ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve şehir olarak da, Sakarya olarak da, çiftçiler olarak da, üreticiler olarak da çok şanslı olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Zira tarımı bilen, tarımın içinden gelen, tarımın hem teorisini hem uygulamasını fevkalade iyi bilen bir Büyükşehir Belediye Başkanınız var. O açıdan ne kadar şanslı olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Tabii dünya bir gıda krizinden geçiyor ve toprağın, tarımın, üretimin, tarımsal üretimin ne kadar önemli olduğunu yakinen müşahede ettiğimiz bir dönemden, bir süreçten geçiyoruz. Tabii Sakarya olarak son derece mümbit topraklar üzerinde bulunuyoruz. Bereketli, iklimi çok uygun, üretime çok uygun ve alanları da fevkalade uygun bir toprak parçasını paylaşıyoruz. Bu açıdan hem ürün deseni olarak, hem üretim olarak, hem de projeler olarak bu toprakları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Tabii şükür tarımın kıymetini bilen bir ekiple çalışıyoruz burada. Fevkalade bunun önemini bilen, farkında olan ve bu tarım potansiyelini geleceğe taşımak için, özellikle ilimizin şehirler arasında rekabetçi gücünü artırmak için ve sadece burada değil, dünyada önemli bir tarım üretim merkezi olmak için gerçekten fevkalade güzel çalışmalar, projeler yapılıyor. Bu projelerin her biri son derece kıymetli.
Ve ilimizin tarımsal üretimine hem birincil üretim, hem ikincil üretim, hem katma değerli üretimine çok büyük katkı verecek ve bunun faydasını emin olun sahada bu işleri yürüten siz çiftçiler fazlasıyla göreceksiniz. Bu açıdan gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımızı takdir etmek lazım, tebrik etmek lazım. Özellikle tarım alanında hem tarımsal üretimi çeşitlendirmek, ürün desenini artırmak, bütün alanları her metrekareyi değerlendirmek hem de bu ürünleri daha katma değerli hale getirmek için fevkalade güzel çalışmalar yapıyorlar. Tabii bunu hem bakanlığımızla koordineli hem de çalışkan il müdürümüzle koordineli bir şekilde, bizlerle koordineli bir şekilde yapıyorlar. Ve özellikle bu süreçlere sivil toplumu, ziraat odalarını ve bu sektörün aktörlerini dahil ederek çok güzel çalışmalar yapıyorlar. İnşallah bunların meyvesini şehrimiz gelecekte fazlasıyla görecektir. Bugün tabii konu özelinde ayçiçek, yağlık ayçiçek üretimini artırmak için burada bir araya geldik. Malum son günlerde de çok önemli gündem olan bir konu bu. Sıkça gündeme gelen, özellikle Avrupa'da büyük sıkıntıların ortaya çıktığı bir konu. Ve burada üretimini artırmanın, özellikle yağlık ayçiçek üretimini artırmanın ne kadar kıymetli olduğunu benden çok sizler takdir edersiniz. Bu açıdan ben bu projeyi çok anlamlı buluyorum. Çok kıymetli buluyorum. Sadece ilimize değil, ülkemize de inşallah ciddi katkılar vereceğini düşünüyorum. Başkanım ifade ettiler. Türkiye'de bitkisel yağ üretiminin %50'sini ayçiçek karşılıyor. Önemli bir ürün, önemli bir ürün deseni. Dolayısıyla burada %65 hibe desteği veriliyor. 11 bin kilograma yakın inşallah burada tohum dağıtımı yapılacak. Tabii hem bakanlığımız hem büyükşehirimiz el ele verdiler. Tarım İl Müdürlüğümüz de çiftçimize ciddi bir destek, bir katkı vermiş olacaklar. Burada hem üretim alanı genişlemiş olacak, hem bin çiftçimize ciddi teşvik katkı verilmiş olacak. Hem de ülkemizin ham madde olarak ciddi ihtiyaç duyduğu bu temel gıda maddesinin inşallah üretimini hep birlikte yapmış olacağız. Ben hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çiftçilerimize bol bereketli kazançlar getirmesini temenni ediyorum. Özellikle Adapazarı Yağlı Tohumlar Kooperatif Başkanımız, onun ev sahipliğinde bunu yapıyoruz. Kendilerini de tebrik ediyorum. İnşallah ilimizin tarımı bu şekilde daha katmerli hale geldiği gibi, katma değerli hale geldiği gibi bu tür projelerle de inşallah geleceğe daha umutlu, daha güzel ve daha böyle motive olmuş, pozitif bakmamıza vesile olacaktır. Ben özellikle Tarım Orman Bakanımıza teşekkür ediyorum. Bizi kırmadılar. 2 milyon 600 bin gibi bir destek sağladılar. Büyükşehir Belediye Başkanımız hemen taşın altına elini koydular. O da ciddi bir meblağ ortaya koyarak bu projeye destek oldular. Tarım Müdürlüğümüz hemen Diğer kooperatiflerle, birliklerle, ziraat odalarıyla koordine oldular. Çiftçilerimizle koordine oldular. Bu proje hayata geçmiş oldu. İnşallah bunu artırarak devam ettiririz ve çiftçilerimiz de buradan ciddi gelir, girdi, katma değer elde etmiş olurlar. İnşallah bu Sakarya'nın tarımsal varlığının kıymetini bilelim. Biliyoruz ama daha çok bilelim. Dünya artık özellikle tarımsal alanların üretiminin, gıdanın ne kadar kıymetli olduğunu fevkalade bir şekilde hissettiğimiz hem pandemi hem sonrasında çıkan sıkıntılardan dolayı bir süreci yaşıyor. Bu toprakların kıymetini bilelim. Katma değerli hale getirelim. Güzel projelerle, güzel çalışmalarla çiftçimizin bir değil 10, 100 kazanmasına vesile olalım. Sadece birinci üretim değil, güzel bir gıda, tarıma dayalı ihtisas OSB çalışması var büyükşehirimizle birlikte burada. Onları yapalım. Hayvancılık ihtisas OSB gibi bir çalışma var. Onu inşallah onları gerçekleştirelim. Ya buradan kastım hem çıkan ürünleri, birinci ürünleri de daha katma değerli hale getirerek inşallah dünyanın yaşadığı bu süreçte biz hem ülkemize, hem şehrimize, hem çiftçimize ciddi katkı vermiş olalım diyorum. Ben tekrar programın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. İnşallah huzurlu, sağlıklı, güzel bir şekilde Rabbim bizleri bayrama ulaştırmayı nasip eylesin. Güzel bir sezon, güzel bir tarımsal açıdan bereketli bir sezon geçirmeyi hepimize nasip eylesin diyor. Hepinizi tekrar sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sayın Valimize şükranlarımızı arz ediyoruz ve kendisini bir süre daha sahnede ağırlamak istiyoruz. Yağlık ayçiçeği tohumlarını almak üzere çiftçilerimiz Hikmet İçöz, Ahmet Ozan, Mehmet Yaşar Kaya beyefendileri sahneye davet ediyorum. Buyursunlar lütfen. Çiftçilerimize yağlık ayçiçeği tohumlarını veriyorlar efendim. Hayırlı bereketli olmasını diliyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, çiftçilerimiz Mehmet Ali Buran, Muhsin Tuna, Behçet Gökdeniz beyefendileri, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'den, Fahrettin Fidan, Bünyamin Ersöz, Bahattin Karakaya beyefendileri, İl Tarım ve Orman Müdürümüz Ali Ulvi Özer'den Bey.
Arkadaşım biraz çökün ya lütfen.
Bunları ektim ben. Çok güzel. Bu da güzel ama. Bu Mercedes. Mercedes. Bu Ferrari.
Başka verilecek var mı?
Var mı başka? Tamam gelin. Var mı beraber?
En güzel işçilikte. İşçilik yapacağız.
Furkan.